Unutmuşum. Cebimde bu var. Yer misiniz?
Fıstık ha? Çok severim Halis. Sağ ol.
Fıstık fıstık deyip durma İbrikçi. Halis'ciğim kafayı buldu. Gene başlar fıstıkların oralarından buralarından.
Başlamam, korkmayın. Zaten moralim çok bozuk.
Hayrola Halis? Neye moralin bozuk ama?
Anneme üzülüyorum. O ölürse ben ne yaparım?
Korkma be, ölmez ölmez. Sen söylemedin mi iyileşiyor diye?
Korkma, ölmez, ölmez. Yalnız sen şu şarabını bitir ve git, yoksa yangın var diye bağıracağım. Bak annen almaya geldi.
O gelmez, evde yatıyor.
Merhaba çocuklar, ben geldim.
Heh, benim de aklımdan şimdi sen geçiyordun.
Sen neden geldin Celil'ciğim? Neden evinde yatmıyorsun?
Benim adım Cemil. Niye yatacakmışım? Hasta mıyım ben? Sen ne arıyorsun burada?
Geldi, bana ne?
Büyüklerinle terbiyeli konuş, patlatırım. Annen evde hasta yatarken sen dolaşıyorsun.
Sana ne?
Aa, hatırlatma annesini şimdi. Zaten morali bozuk.
Morali çok bozuk. Bir şişeye yakın içti.
Benim de moralim bozuk. Ben de içeceğim.
Hiç bari, ben de sana bir kadeh getireyim.
Senin neden moralin bozuk Celil'ciğim? Sorabilir miyim?
Dikişleri götürdük Sevim'le. Kimsede para yok tabii. Aman! Hadi sağlığınıza.
Halis, hayrola evladım, bu yağmurda ne işin var sokaklarda? Hem siz Almanya'ya gitmediniz mi?
Gidemedik Muvaffak amca. Annem hastalandı.
Yazık, son anda ha? Nesi var anneciğinin?
Ciğerlerini üşütmüş. Köh köh öksürüyor durmadan.
Vah vah, geçmiş olsun. Uçak biletlerini almış mıydınız?
Almıştık ama babam geri verdi. Yılbaşını burada geçireceğiz. Kaldık burada möğ gibi.
Neyse, üzülme, sağlık olsun. İnşallah bir an önce iyileşir anneciğin.
3 tane sevgilim boşu boşuna bekliyor beni Almanya'da. Ne olacak şimdi?
Bak sen, hem de 3 tane ha.
3 tane. Birinin saçları sarı, birinin gözleri yeşil, birinin de şeyleri böyle böyle.
Yapma evladım öyle sokak ortasında hareketler, öyle şeyler yapma hadi. Ayıp vallahi, yürü.
Kolay gelsin. Yılbaşı hazırlığı mı?
Yılbaşı hazırlığı Cemil abi. Ekmek teknemizi süsleyelim dedik.
Süsle süsle. O yaldızlı kağıtlardan artarsa bize getir.
Olur, artarsa getiririm. Ne uyanık adam.
Kolay gelsin evladım.
Sağ ol hocam.
Merhaba hocam, nasılsın?
Nasıl olsun Cemil Bey işte. Yuvarlanıp gidiyoruz.
Ne yapıyorsun yılbaşında? Gidiyor musunuz bir yerlere?
Ne soruyorsun öyle dalga geçer gibi? Nereye gideceğiz? Evimizdeyiz çocuklarla birlikte.
Biz de evdeyiz. Şarabımız da var. İstersen sen de gel.
Sağ ol, düşünmen yeter.
Şşt çocuk. Kafan bir şey mi bozuldu senin?
Bozul, sana ne?
Güzel konuş benimle. Bak gelirsem oraya fena yaparım.
Annesi rahatsızmış, Almanya'ya gidemiyorlarmış. Canı sıkkın biraz Cemil amcası, var mı üstüne?
Öyle söylesene. Bize niye bozuk atıyorsun?
Atarım. Bana ne? Kaldık burada mö gibi. Almanya'da sevgililerim bekliyor.
İyi günler usta.
İyi günler.
Nereye böyle? Sana mı kaldı köpeği gezdirmek?
Ben istedim gözüm. Yürüyüş oluyor. Zayıflamam lazımmış.
Oo, sen buradan Ankara'ya kadar yürüsen yine zayıflayamazsın.
Tövbe.
Aldırmayın efendim. Ona buna laf atmak baykuşun işi. Hayrola, siz mi gezdiriyorsunuz köpeği bu sabah?
Ben gezdiriyorum komşu. Maksat yürüyüş olsun.
Haklısınız efendim. Aslında hepimizin yürümesi lazım ama apartmanın işlerinden vakit bulamıyoruz ki.
Senin de işin zor komşu. Allah kolaylık versin. Hadi eyvallah.
Sefa ile efendim, sefa ile.
Dikkat et, üstüne basma köpeğin. Testini çıkar Allah korusun.
Basmam gözüm, merak etme.
Sabri Bey, atkın çok güzel.
Aa, teşekkür ederim Ayla Hanım'ın hediyesi.
Tuvalete de o atkıyla mı gidiyorsun?
Püh! Kabahat zaten seni adam yerine koyup cevap verende. Ha, çok şükür gelebildin nihayet.
Geldim efendim, jet gibi. Buyurun.
Sordun mu Allah'ın belası paydaşlarımız ne zaman ödeyecekmiş aidatlarını?
Sordum efendim. Hepsi en kısa zamanda ödeyeceklermiş.
Ha, çok duyduk bu lafları. Göreceğiz bakalım.
Buyurun, bu da paranızın üstü.
Sallanma orada, sallanma. 2 saat senin keyfini mi bekleyeceğiz? Gönder şu Taliban esirlerini.
Geldim Cemil abi.
Patladın baykuş, konuşuyoruz şurada.
Esirler hazır Cemil abi, çek.
Cemil, ne yapıyorsun sen yine burada?
Anam yakalandık.
Ha, şimdi yandım baykuş.
Başladın mı yine sepetçiliğe?
Ne sepetçiliği Sevim, siparişlerimizi alıyorum.
Hepsini tuvalete dökmezsem şimdi.
Ay, yapma Sevim, Milli servet bunlar, ayıp.
Bırak! Ben sana göstereceğim milli servetçiliği. Cafer, sen laftan anlamıyor musun? Cafer dedim, neredesin sen?
Burada efendim, burada. Korkudan içeri kaçtı.
Oh yaşa Gül.
Cafer, çabuk çabuk hiç Muvaffak Bey'i muayene ederken görmeden getirdim vallahi ha.
Bu Türkan Hanım'ın çikolatalı kahvesi de.
Ne diyor bu yine?
Şş, bana bak. Yettin ha. Vallahi gırtlağını sıkıvereceğim şimdi senin ahlaksız.
Rahat dur Cafer, uykum var uykum. Aa, tüh! Rezil! Çıkarmayacağım seni bir daha buraya. Evde kal da aklın başına gelsin.
Evde değil, evde değil. Bunu Taliban'ın hapishanesine atmak lazım ahlaksızı.
Sevim'i gördünüz mü?
Sabri Beyler'de Cemil abi. Ayla Hanım'ın ölçüsünü alıyor.
Gel o zaman. Onun işi bitene kadar birasına iki el tavla oynayalım.
Olmaz Cemil abi. Sabri domuzu fırça atmak için bahane arıyor zaten.
Ah işte tam orası hanımefendi. Ara sıra keskin bir sancı giriyor. Artık gaz sancısı mı, safra kesesi mi bilemiyorum.
Anlayacağız Muvaffak Bey, anlayacağız. Merak etmeyin. Bir de sırtınızı da dinleyeyim. Derin nefes alın. Derin nefes. Tutun, bırakmayın. Evet, iştahınız nasıl Muvaffak Bey?
Fena sayılmaz hanımefendi. Son zamanlarda lokmalar boğazıma diziliyor. O televizyonda karlar altında aç bir ilaç yatan insanları görünce çok kötü oluyorum.
Ah, geldin mi Gül? Reçetem kalmamış.
İçerideki dolapta olacak Türkan abla, bakayım.
Kızıl kime bakıyor?
Muvaffak Bey içeride.
Aa sen miydin hoca? Geçmiş olsun. Neyin var?
Daha bilemiyoruz Cemil Bey. Ara sıra şurama keskin bir sancı saplanıyor.
Eyvah, orası kötü. Bizim Balat'ta bir Süleyman abi vardı, benzetmek gibi olmasın. Orası ağrıyordu, 2 ayda gitti rahmetli.
Hasbinallah.
Yani Cemil Bey, siz hep gelin buraya. Hastalarıma çok iyi moral verirsiniz.
Veririm. Benim adım Cemil. Hiçbir şey üzülmeye değmez bir ölümlü dünyada hoca. Bir tavla oynayalım mı ha? Şişt, çocuk baksana.
Baktım ne o?
Adın neydi senin?
Cemil amca çok bira içmekten beynin sulanmış senin möğ gibi.
Bana bak, terbiyeli konuş benimle, fena yaparım.
Yok ya, ne yaparsın?
Halis, niçin oyalanıyorsun oralarda yavrum?
Cemil amcanla konuşuyorum anneciğim.
Hava çok soğuk, çabuk git gel. Abadi'yi de üşütme.
Üşütmem anneciğim, merak etme.
Halis, voleybolcu kızlara bakmak için okula gitmek de yok sakın.
Duydun mu anneni? Çabuk git gel. Lise falan yok.
Duydum, sana ne?
Ne haber tertip?
İyilik Cafer amca, sizinle konuşamayacağım, kusura bakma. Annem çabuk gidin gelin dedi, acelemiz var.
Tamam hadi işine bak.
Gördün mü köpeğin üstündeki paltoyu Cafer abi?
<laughs> Gördüm. Ne o, kıskandın mı penguen?
Kıskandım vallahi abi. Biz insan halimize böyle bir şey alamıyoruz. Şu dünyada süt köpeği olmak varmış.
<laughs> Hadi hev hev.
Hadi sana da hev hev.
Kolay gelsin çöpçü.
Eyvallah Cafer abi.
Şşt, kapıcı baksana.
Sanki adımız yok. Şşt, kapıcı baksana. Buyur Cemil abi.
Bize aidat falan ödemeyeceğiz. Paramız yok. Söyle Sabri Bey'e baksın başının çaresine.
Ne söyleniyor gene o ayyaş sabah sabah?
Aidatı ödeyemeyecekmiş. Kusura bakmasın diyor.
Allah Allah. İyi vallahi. Siz ödemeyin, öbürü ödemesin. Ben cebimden mi ödeyeceğim bu paraları?
Ne yaparsan yap. Çıldırdınız mı siz be? O kadar doğalgaz parası olur mu?
Çattık. Siz onu belediyeyle konuşun efendim, belediyeyle. Ödemezsek parayı keserler gazı, kalırsınız ayazda.
Keserlerse kessinler. Siz de yakmayın bundan sonra kaloriferi.
Yakmayın olur mu Cemil abi? Görmüyor musun havayı? Donarsın vallahi.
Ben donmam. Benim adım Cemil. Kurarım bir kömür sobası.
Ah, kömür bedava sanki. Her gün bir torba gidiyor vallahi. Para yetiştiremiyoruz.
Duydun mu Cemil abi? Kömür daha pahalıymış.
Hadi hadi. Bırak şununla çene yarıştırmayı. Millet ekmek bekliyor.
Gidiyoruz efendim. Buna da iyilik yaramaz. Koruyor saygılı.
Doğalgazın kıymetini bil Cemil abi. Pahalı mahalı ama temiz. İsiydi, külüydü, uğraşmıyorsun.
Hadi hadi sen işine bak.
Öyle ödemiyorum demek de olmaz beyefendi. Vallahi veririm icraya, çotur çotur olurum.
İcra micra sökmez bana. Benim adım Cemil.
Bizim kızları unutmazsanız inşallah.
Kızları mı?
Kızların ne oldu canım içi?
Aydın Bey söz verdi, onları da programa çıkaracak.
Hayret, ben böyle bir söz verdiğimi hatırlamıyorum.
Düşünürüz, düşünürüz canım içi. Hele şu program bir tutsun.
Tutacak efendim inşallah. Çoluk çocuk hep dua ediyoruz.
Hadi abi.
Boşuna bir tarafınızı yırtmayın. Tutmaz o program, tutmaz.
Anam, uğursuz uğursuz konuşması olmaz baykuş.
Yok ya, sen ne anlarsın acaba?
Anlarım. Benim adım Cemil.
Hadi Celil'cim hadi. Zaten sinirlerim yay gibi. Çekemem senin o şom ağzını.
Ha?
Sen git de biralarını sakla Cemil abi. Yenge yukarıya geliyor.
Sevim mi? Eyvah! İnsan haber vermez mi? Şairin televizyon programı kaçta başlıyormuş?
4.30'da. Acele et Cemil abi, yengeye yakalanmayalım.
Yakalanmayız, korkma. Sevim aşağıda Ayla Hanım'ın elbise provasını yapıyor.
Sen gene de acele et. Çek, şeytan işi yok.
Çok ağır oldu, çekemiyorum. Çıkar o şişelerin yarısını.
Anam çıkarayım mı? Ne yapacağım ben bunları şimdi?
Sen müracaata sakla, ben bir ara alırım.
Nereden böyle hoca, pazardan mı?
Pazardan Cemil Bey. Gene cüzdanı boşalttık bugün.
Gel bir beş yapalım istersen. Kazın üstüne iyi gider.
Beş mi ne beşi?
Tavla tavla. Geliyorum ifadeni almaya.
Aman sakın gelme Cemil Bey. Ben tavladan pek anlamam. Evde de işlerim var bugün.
Gencise, severler güzeli gencise. <laughs> Nasıl kapı aldım ama?
Çok sevinme Cemil Bey, son gülen iyi güler. Hadi yavrum bir düşeş.
Hop! Hayal görüyorsun hoca. 2-1.
Tüh, Allah kahretsin.
Düşeş öyle değil, böyle atılır. Hey aslanım kemik. 2, daha 2. Al bakalım bu pulu eline. <laughs>
Bana bak Cemil Bey, sen zar mı tutuyorsun yoksa?
Tutarım tabii, tutmadan atılmaz ki. Hadi oyna, oyunu soğutma. Gele attın hoca gele. Şunu seyret şimdi. Ha, şiir gibi oynarım bu oyunu. Benim adım Cemil. <laughs> Yine gele. Morardın mı hoca?
Yeter ya, konuşma da oyna.
Bitti artık hoca. Sen bu oyunu hayatta alamazsın.
Tamam canım, sen kazandın. Aa.
Kitabını yazarım bunun. Benim adım Cemil. Şuran sökülmüş mü?
Neresi ya?
Aldım da bekleme git bekleme, öğren de gel.
Bana bak, benim asabımı bozma. Şunu senin kafanda şimdi.
Baba, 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 baba ne yapıyorsun baba?
Adamın asabını bozuyor bana Nazif.
Üç el arka arkaya yenildi, ona bozuluyor.
Ne bozulacağım? Şans paçalarından akıyor adamın.
Ben seni suya götürür, susuz götürürüm hep. Benim adım Cemil.
Ya yeter ama Cemil Bey, gitmeyin adamın üstüne bu kadar.
Bırak konuşsun kızım, ben onu tavla diye oynarım.
Var mısın bir el daha?
Var mı lan?
Bir kasa birasına.
Ya daha neler Cemil Bey, ne oldu?
Tamam Cemil Bey, bu kadar. Başka oyun yok.
Hadi Cemil Bey, artık siz evinize gidin. Sevim Hanım merak eder sizi. Hadi, hadi gidin.
Yarın gene geleyim mi hoca?
Gel. Ben buradayım, bekliyorum. Görürsün gününü.
Görüşürüz. Hadi eyvallah.
Güle güle, güle güle. Güle güle. Güle of.
Bunları aldık, bekliyoruz. Geçen haftada beri.
Gelmedi.
Susalım beyler, susalım. Gürültü yapmayın, sonra apartmandan bize bozuk atıyorlar.
Geçen haftada da geliyoruz, bekliyoruz beyefendi.
Başka hasta alma Cafer, Türkan Hanım bakamam diyor.
Babacığım hasta var.
Hah, bir sen eksiktin.
Bugün de bu kadar arkadaşlar. Muayene bitti. Haftaya inşallah. Hadi bakalım.
Geçen hafta da geldik. Bak halimize. Bizi niye çağırıyorsunuz adamı? Ayıp ya.
Allah Allah. Şunları söylediklerine bak ya. Kadıncağız burada sevabına muayene yapıyor. Siz neler söylüyorsunuz?
Bir yere gitmeyin.
Vallahi ister gidin, ister gittin. Bu kadar. Hadi bakalım. Yallah.
Saatten beri bekliyorum.
Allah Allah. Yok.
Hiçbir yere gidemeyiz.
Hadi beyler, hadi beyler, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Şikayet edeceğim sizi.
Hadi nereye istediğin yere şikayet et.
Vatandaşı perişan etme hakkınız yok.
Hadi anam, hadi, hadi. Sen geçen hafta da geldin. Senin bir şeyin yok. Hadi, hadi gazlayın, yürü hadi, hadi.
Ayıp ya.
Allah Allah, Allah Allah. Dingo'nun ahırına çevirdiniz bahçeyi. Bana bak, kimlik soruyor musun içeri aldıklarını?
Ne kimliği ya, askerlik şubesi mi burası? Zaten bu kadar efendim, başka da yok.
Hadi efendim, duydunuz mu? Muayene bitmiş. Hadi çıkın bahçeden.
Tabipler odasına şikayet edeceğim sizi.
Hadi, hadi, nereye şikayet edersen et, hadi. Her hafta aynı şeyi yapıyorsunuz, hadi. Taş gibisiniz hepiniz, taş gibi, taş.
Cafer, şu arkadakini de sepetle. Sapasağlam adam. Kazık gibi, ben anlarım. Benim adım Cemil.
Tamam Cemil abi, gidiyorlar zaten, hadi.
Duydunuz mu? Hadi dağılın. Vallahi dağılmazsanız çevik kuvveti çağıracağım.
Dingo'nun ahırına mı çevirdiniz burayı?
Konuşmayın hadi, konuşmayın. Bütün avantajlar bugün buraya toplanmış, hadi. Yürü, yürü, yürü.
Buyurun. İyi günler efendim. Sipariş teslim etmeye mi?
Teslime Sabri Bey. Ha, Ayla Hanım'a söyleyin, bir ara uğrayacağım ikinci prova için.
Olur efendim, söylerim, güle güle.
Güle güle Sevim. Beni merak etme.
Gir içeri Cemil. Sonra konuşacağım seninle. Seninle de külahları değişeceğiz Cafer Bey.
Anam ne oldu yenge?
Hadi hadi bırak palavrayı. Gene başlamışsın buna bira taşımaya.
Ekmek çarpsın, ne birası? Yani bira falan taşıdığım yok yenge.
Of of, uğraşılmaz sizinle zaten.
Hiç merak etme Sevim. Git paranı al, rahat rahat alışverişini yap. Ben evi siler süpürürüm. Her tarafı toplarım. Benim adım Cemil. Irak'ta son durum ne biliyor musun? Saddam izin vermiş mi Birleşmiş Milletler gözlemcilerine?
Nereden bileyim Cemil abi? Gazete bile okumuyoruz.
Ayıp ayıp. Dünyada neler olduğundan haberin yok.
Kolay gelsin çöpçü.
Eyvallah Adem abi. Irak'ta son durum ne biliyor musun?
Bırak Allah aşkına ya. Sabahın köründen gece yarısına kadar eşek gibi çalışıyorsun. Bana ne Irak'tan falan.
Yuh cahil.
Bana bak, ağzını topla. Cahil sana benzer.
Dur be. Ne yap?
Boş ver o dayı gibi. İkiniz de cahilsiniz.
Bana bak adam, ben vallahi...
Ayrılın lan, ayrılın. Dur be. Fazla mı gel? Dur be. Ayrıl dedim, vallahi kıracağım şimdi bir tarafını ha.
Ah, ne tekme atıyorsun Cafer abi ya?
Şaka yaparız Cafer abi be.
Evet.
Aa, sen de ne uyuyorsun buna? Evli barklı adamsın oğlum.
Şşt, baksana kapıcı.
Buyur Cemil abi.
Belalı niye balkona çıkmadı bu sabah?
Sabri Bey mi? Kalkamadı herhalde. Dün akşam sabaha kadar kavga ettiler yine cav cav cav.
Sevim de geç yattı, uyuyor. O kalkmadan getir benim esirleri.
Baş üstüne.
Hayırsız Damat'la Şairin programı kaç reyting almış?
Reyting mi? Ne bileyim ben Cemil abi, ne anlarım ben reytingden meytingden. Yürü penguen, işimiz gücümüz var hadi.
Süpür süpür, dalga geçme.
Yürü taş arabası.
Şşt.
Hop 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 hop! Hiçmek yok. Geçin sıraya, geçin sıraya.
Ne oluyor ya? Burada da mı başladınız adam kayırmaya?
Uzat hadi geç, geç, geç arkaya.
Şşt! İtiraz yok, itiraz yok. Sıraya girin.
Hasta ederler insanı, hasta. Devamlı dırdır.
Ayşe Hanım.
Buyur Cemil Bey.
Ne bekliyorsunuz siz orada?
Ablamın annesi geliyor Almanya'dan, onu bekliyoruz. Eniştemler almaya gitti havaalanına.
Ne rezalet ya? Geç. Beğenmiyorsan git başka doktora. Buldun burada ucuz doktoru. Aa!
Doğru söylüyor. Bekleye bekleye şiştik.
Aa, hele sen sus, sen sus. Her hafta buradasın.
Hasta falan değil o. Numara yapıyor, numara. Ben bir bakışta anlarım. Benim adım Cemil.
Ben de biraz anlarım Cemil abi. Benim adım da Cafer.
Yazık yazık. Vatandaşı ne hale düşürdüler. Millet burada inim inim inlerken onlar meydanlarda oy peşinde.
Helal olsun Cemil abi be. Birayı bıraktın, zihnin açıldı ha.
Bıraktım. Pahalılığı protesto ediyorum. Bundan sonra o vurguncular, soyguncular bir daha oyalamaz benden.
Helal olsun Cemil abi. Seni seçmek lazım.
Ne oluyor burada? Seçim mitingi mi var?
Anam, ne mitingi efendim? Türkan Hanım'ın hastaları.
Bu iş çığırından çıktı artık. Olmaz böyle. Etrafa mikrop saçıyor bunlar. Apartmanın sağlığıyla oynuyorsunuz. Konuşacağım Türkan Hanım.
Konuş valla. Biz de hasta bakıcı mıyız, kapıcı mıyız anlayalım.
Hadi oradan sahtekar. İstemem yan cebime koy. Bunlardan rüşvet aldığını bilmiyoruz sanki.
Rüşvet mi? Tövbe, Allah kuru iftiradan saklasın.
Merhaba Ayşe Hanım.
Merhaba.
Ben onu bunu bilmem. Yok ucuz bakılmış da, yok vatandaşa hizmetmiş de. Bu rezalete derhal son verin, vallahi karışmam.
Ne oluyor Ayşe Hanım?
Ne bu canım?
Ne bağırıyor gene bu?
Apartman değil, Mecidiyeköy otobüs durağı sanki.
Türkan Hanım'ın hastalarına kızıyor.
Her gün kuyruk kıyamet, her gün
Ne varmış bunda kızacak?
Bilmem ki, kadıncağız 3-5 fakire bakıyor, sevap.
kuyruk kıyamet. Yeter artık. İpini koparan geliyor canım. Düşsünler ev mi burası?
Bağırma çocuğa, bağırma. O vazifesini yapıyor.
Sen kendi işine bak baykuş. Söyle Türkan Hanım'a, vallahi polis çağıracağım. İkinizi de mahkemeye vereceğim. Merhaba efendim.
Ayıp ama Sabri Bey. Her işimizi mahkemeyle polisle mi halledeceğiz yani?
Güzellikle halledemiyoruz ki efendim, ne yapalım? Kimse laftan anlamıyor. Ayla Hanım da şikayetçi. Rahat huzur kalmadı apartmanda.
Gördüğüm kadarıyla huzuru siz bozuyorsunuz.
Aldım ağzının payını domuz.
Burada yönetici benim efendim. Size hesap verecek değilim.
Öyle mi? Şu yönetici meselesini bir konuşalım öyleyse.
Konuşun efendim, gitsinler başımızdan.
Ne dedin ne?
Erken seçim yapalım apartmanda, erken seçim.
Hah, bir sen eksiktin baykuş. Her işe burnunu sokmasan olmaz.
Doğru söylüyor Sabri Bey. Şu genel kurulu bir toplayalım, konuşalım. Siz de rahat edersiniz, biz de.
Hodri meydan efendim. Buyurun.
Konuşun efendim. Gitsinler bunlar başımızdan. Karı koca babasının çiftliği gibi yönetiyorlar.
Ağzından çıkanı kulağın duysun terbiyesiz.
Yürü baş.
Sen beni başkasıyla karıştırdın herhalde.
Abi pencerede galiba abi, elini sallasana.
Kim? Ayla Hanım mı? Görmedi herhalde canımın içi.
Gördü canım abi, gördü.
Gördüyse niye karşılık vermiyor? Neden kendini balkona atmıyor?
Belki de cazibeni kaybettin abi.
Olamaz. Gerçekten mi? Hı?
Abi milyonlarca seyircinin önünde kadının suratına telefonu kapamayacaktın.
Haklısın galiba. Kaba davrandım.
Şair, baksana biraz.
Aa Celil'cim merhaba.
Benim adım Cemil. Yaptığım program hiçbir şeye benzemiyor. Görünce hemen kanal değiştiriyorum.
İbrikçi engelle beni, yeniden bir kabalık yapmayayım.
Aman abi idare et.
Haklısın Celil'cim, biz ikimiz de ayrı kanalların insanlarıyız.
Merhaba.
Merhaba Sevim Hanım.
Alışverişler mi?
Yok, bunlar pantolon.
Ne kadar çok pantolon almışsınız.
Öyle değil canım. Dikişlerini düzelteceğim. Fason çalışıyorum da.
Fason. Ha fason tabii.
İyi günler.
Leblebi aldı mı bana Sevim?
Aldım aldım. Var mı öyle çocuklar gibi?
Cahilliğimi bağışla İbrikçi ama fason ne demekti? Ha, evet.
Cafer, başka hasta alma.
Tamam. Hadi beyler, hadi. Hadi bakalım.
Tamam kardeşim, itme ya.
Kim itiyor be? Hasta mısın nesin? Hadi, hadi. Hasta var hasta. Hasta hem de kafadan çatlak. Hadi, hadi, hadi. Yürü, yürü, yürü. Yürü, hadi. Hadi beyler, hadi, hadi. Muayene bitti. Haftaya, hadi, haftaya, haftaya.
Evinize hadi, evinize. Bir şeyiniz yok sizin.
Geldiler Cafer abi, geldiler.
Ne? Geldiler mi? Hadi dağılın, dağılın.
Hoş geldiniz.
Almanlar geldi. Rezil etmeyin bizi Avrupa'ya, hadi.
Hoş geldiniz abla. Nerede kaldınız? Çok merak ettik.
Ancak Ayşeciğim, trafik çok sıkışıktı.
Trafik çok sıkışıktı diyoruz sana Ayşe yenge, anlamıyor musun?
Öpeyim teyze.
El öptürmesini bilmez onlar kızım. Sen al şunu bakayım.
Ver enişte.
Ama dikkat et, çok ağır.
Olsun. Hoş geldin teyze.
Unser Hausmeister, er sagt willkommen.
Dankeschön.
Cafer amca bana bak.
Aa, film mi çekiyorsun tertip?
Anneannem getirdi Almanya'dan, ne tatlı.
Çok güzel, güle güle kullan. Hayırlı olsun.
Halis yol ortasında durma yavrum, hadi.
Buyur önden teyze.
Efendim gözünüz aydın. Büyük hanım da maşallah.
Sağ ol canım, sağ ol.
Çok kalacak mı efendim anneniz? Henüz bilmiyoruz efendim, sormadık.
Efendim, hoş geldiniz.
Er sagt willkommen.
Dankeschön.
Sabri Bey amcamla Aile teyzem sana hoş geldin diyor anneanne. Sen de el salla Aile teyzeciğim.
Ay çekme çocuğum. Ah, saçım başım darmadağın.
Olsun, sen böyle de çok tatlısın Aile teyzeciğim.
Hadi oğlum hadi, hadi.
Hoş geldin madam. Halis. Neydi anneannenin adı?
İnge Cemil amca, İnge. Ne laftan anlamaz şeysin sen.
Konuşturma beni fazla. Çekim yapıyorum burada.
İnge Hanım, çantana dikkat et. Kapkaççılar var burada, kapkaççılar. Duydun mu?
Türkçe bilmiyor gözüm. Boşuna nefes tüketme.
Alman o Cemil amca, Alman. Bağırma.
Buyurun.
Komm Mutti, komm.